Eh, no preocupa, no me preocupa la derrota porque es partido de preparación, pero sí me preocupan las lesiones que sé especialmente de los jugadores eh, en defensa, que ahora mismo eh, de cuatro centrales tenemos tres lesionados y eso es lo que me preocupa y vamos a ver lo que vamos a hacer.
Rakibimizden başlayacak olursak eğer, bugün rakibimizin hak ettiği bir galibiyet aldığını söyleyerek sözlerime başlayabilirim. Bizim aslında rakibimizin bugün bize gösterdiği, onların lige hazır olduğu, ellerinden gelen mücadele vermeye çalıştıkları. Ancak biz de tabii ki lige biraz daha fiziki seviye olarak baktığınızda biraz daha önümüzde yapmamız gereken iş olduğunu, hala önümüzde bir yol olduğunu bize gösteren bir maç oldu. Biz de önümüzdeki lige ilk maçına kadar olan o süreçte o zamanı iyi değerlendirip hazırlanabilmek ve istediğimiz fiziki seviyeye gelebilmek istiyoruz. Maça değerlendirecek olursak eğer genel olarak fırsatlarımız olan bir maçtı aslında. İlk yarıda gelen gol ilk yarı üzerinde belki de ilk yarıyı biraz kıran bir gol olmuştu. Çünkü İkinci yarıya başladığımızda takımımız iki kanatlardan fırsatlar bulmaya başladı. Ancak maalesef o beraberlik golünü biz atamadıktan sonra daha sonra rakibimizin attığı üçüncü golle birlikte tabii ki bizim için daha zor hale geldi maç. Rakibimizi yine bahsetmek isterim. A E K kendi liglerinde onlara başarılar diliyorum. Şampiyonlar Ligi yolunda onlara yine başarılar diliyorum ve en iyi dileklerimizi iletiyoruz kendilerine. Maçı şöyle değerlendirebilirim aslında. Hazırlık maçı olması sebebiyle tabii ki mağlubiyet değil bizi düşündüren, bizi düşündüren sakatlıklar konusu. Çünkü şu an elimizde dört tane stoperimiz var ve bu dört stoperden üç tanesi sakatlıklar sebebiyle maalesef aramızda olmayacak. Biz de bu konuyla ilgili elimizden ne geliyor, neler yapabiliriz diye bu konu üzerine çalışmaya tabii ki hemen başlıyoruz.
Débiles ganan contra los más grandes porque están más rodados. En este momento ellos están mucho más rodados que nosotros.
Fiziki seviyeyi şöyle ifade edebilirim aslında. Bize baktığınızda ve rakibimize baktığınızda farklı takımlar farklı planlamalardan söz ediyoruz. Çünkü bizim takımımız dört haftalık bir hazırlık sürecinden geçiyor ve hazırlanmanız gereken maç ayın on ikisinde o civarlarda oynayacağınız ilk lig maçı. Ancak rakibimiz için bu aslında biraz daha işin tersi. Çünkü rakibimiz biz, bizden daha önce ve eleme maçları oynayacağı için bu eleme maçları sonucunda da büyük maddi gelir kazanabileceği için rakibimizin hazırlandığı maç Ağustos ayının hemen başlarında oynayacağı maç. Dolayısıyla seviyeyi böyle ayarlayabiliyorsunuz. Çünkü ligin genelinde fiziki çalışmalar yapabilmek için çok uzun süre bir vaktiniz olmuyor. Bizim planlamamız ligin ilk haftasındaki hazır, ilk haftasındaki lig maçına hazır olabilmek üzerine. Ancak rakibimiz için durum tam tersi. Benim anlatmaya çalıştığım bu. Çünkü rakibimiz ilk oynayacağı eleme maçına, bizden çok daha erken oynayacağı eleme maçına hazırlanırken biz de oynayacağımız ilk lig maçına hazırlanıyoruz. Çünkü planlamanızı bu şekilde yürütebilirsiniz. Formunuzun zirvesine daha erken ulaşabilirsiniz ya da formunuzun zirvesine daha Geç ama belki de daha uzun süreli sürecek şekilde ulaşabilirsiniz. Bizim planlamamız o yönde. Aynı şekilde Dinamo Zagreb de öyle. Temmuz ve Ağustos aylarında onlar da eleme maçları oynadığı için farklı şekilde planlamalar yapıyorlar ve fiziki seviyeleri farklı zamanlarda en top noktasına ulaşıyor. Dolayısıyla bizim yine tekrar ifade ettiğim gibi oynayacağımız lig maçımız on iki ya da on üç Ağustos civarındaki lig maçı olacak. Dolayısıyla sezonun genelinde vaktiniz olmadığı için biz bu hazırlık döneminin tamamını kullanmaya çalışıyoruz.
Dos semanas más, el que más eh, posibilidades tiene es eh, Hussein. Pero bueno, vamos a ver. Pero ahora en este momento jugar con tres centrales me, me parece imposible.
üç stoperle oynadığım ilk maçta beni eleştirmiştiniz aslında. Dolayısıyla şu an üç stoperle oynama durumumuz da yok. Çünkü elimizde şu an üç stoperimiz yok. Oynayabiliriz belki ama şu şekilde oynayabiliriz. Salih'le oynayabiliriz, Ali ve Denswil'le oynayabiliriz. Ama tabii ki bu sakatlıkları düşündüğünüzde şu an aslında sorun defans bloğu değil. Aslında sorun genel olarak aslında eğer stoperleri düşünürseniz eğer tecrübe ve kalite eksikliği. Tabii ki dört tane stoperinizden üç tanesi aranızda yoksa onları kullanamıyorsunuz. Tabii ki bir tecrübe eksikliği, bir kalite eksikliği ister istemez yaşanıyor. Ama önümüzdeki maçta, ilk lig maçında Antalyaspor'la oynayacağımız o maçta tabii ki bakacağız durumda hangilerini kullanabiliriz, hangileri aramıza tekrar geri dönebilir. Belki stoperlerimiz arasından, sakat stoperlerimiz arasından bizimle o maçta beraber olabilecek Hüseyin Türkmen'i söyleyebiliriz ama şu an üç stoperle oynamak tabii ki mümkün olabilir, değerlendirebilir ama ben üç stoperle oynadığımda zaten eleştiri de gelmişti bana. Ama şu an üç stoper konusunu tabii ki bu şekilde ifade edebilirim size.